Neden ben?
Heh, şimdi şey videomuz tamam mı? Açık şu an, şey yapacağız. Şimdi
Neden ben?
Dur. Ya video. Aman tanrım. Burası çok boş. Las Vegas sokaklarında.
Yine gizli bir yerlere geldik.
Evet. Çok hareket etme kafamı. Las Vegas sokaklarında yavaşça yürüyorduk. Ta ki onu görene kadar. <laughs> Evet. Las Vegas sokaklarında yürüyoruz.
Hadi lan hadi.
Kafamı Evet. Hoca şimdi bizim içimizden geçecek mesela. Kangal köpeği arıyoruz. Evet. Minik Las Vegas sokaklarında yürüyüş çıktık. Aman tanrım, dışarıda bir ışıklandırma yok. Aman tanrım, arkamızdan bir trek geliyor. Koş, koş minik dostum koş. <laughs> Aman tanrım, ne yapıyorsun? Aman tanrım, bizi almaya gelen bir araba. Hemen binmeliyiz. Aman tanrım, numarası 58. Ola.